Çok güzel. Telefonu koyabilir misiniz çantanıza? Evet. Harika. Çok güzel. Bakmak ister misiniz? Şu şekilde bakın. Biraz kral İsim neydi? Hazal. Hazal ismi. <laughs> Memnun oldum ismim Ali. <laughs> Memnun oldum. Bir gülümserken portre fotoğraf <gülüyor> alacağım. <gülüyor> tamam. Evet harika. Çok güzel. Harika çıktı. Teşekkür ederim. Tekrardan göstereyim. meu